Merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Yeni bir rehber videosuna daha hoş geldiniz. E, bugünkü rehber videomuzda e, videoya videoya abone ol butonu eklemeyi göstereceğim. E, mesela bir videomuza girelim. Şöyle alt köşede gördüğünüz gibi e, şu simgeyi şuraya tıklayınca şeyimizin açılacağı, yani e, kanalımızın panelimizin açılacağı simgeyi eklemeyi göstereceğim. Öncelikle e, bir olay var. Şöyle ki e, eskiden, yani e, bir yıl veya iki ay öncesinden şöyle bir şey vardı. O videoyu ekleme, e, o butonu eklemek için e, bir yöntem vardı. Şöyle girelim. Kanal e, kanalım diyoruz. Kanal ayarları diyoruz ve giriyoruz. Buradan kanala geldiğimizde bazı kişilerde burada video içi programlama olacak. Video içi e, video içi programlamadan yapacak onlar. E, video içi programlama kısmı olanlar oradan yapacaklar ama şu an yok. O yüzden marka bilinci oluşturmadan yapacağız. Ee, arkadaşlar bir dakika, geliyorum hemen. Geldim arkadaşlar, devam edebiliriz. Ee, bir telefon çaldı. Ee, konuşma yapmak zorundaydım. Şimdi nerede kalmıştık? Ee, dediğim gibi video içi programlamadan e, yapılıyor normalde bazı kişilerde. Bazı kişilerde de video içi programlama olmadığından ötürü e, marka bilinci oluşturma var. Oraya tıklıyorsunuz. Orada size bir şeyler çıkacak. E, marka filan e, şey yapacak. Veya hiç çıkmayacak. Ama çıktığında onların hepsine ok deyin. Geçin hepsini. Tamam mı? Sonra burası geliyor. Marka filigranı geliyor. E, marka filigranında şöyle bir şey. Burada e, bir şey gelecek size. Mesela kaldır diyeyim ben. Hemen yapayım sizin için. Şu, şu şekilde e, filigran ekle diyoruz. Dosya seç diyoruz. Şuradan dosyayı seçiyoruz. Mesela e, şuradan ben şunu şey yapayım. Seçeyim. Kaydet diyoruz. Yüklenen filigranınız diyor. Kaydet diyoruz. Ve bu şekilde oluyor. Bir e, şey daha var. Şuradan özel başlama zamanını tüm video yapıyorsunuz. Ve bütün video e, bu işaret e, abone ol butonu orada kalıyor. Yani bu e, buton da böylelikle eklenmiş oluyor. Bunu güncelle diyoruz ve başarıyla kaydedildi diyor. Bu videonun bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın.